Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Eskişehir'den seslenmeye devam ediyoruz. Bitki Demeti'nin konuğu olduk ve yanımızda firma sahibi Sayın Mutay var. Merhabalar Vedat Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz. Vedat Bey, öncelikle sizleri ve Bitki Demeti'ni tanıyabilir miyiz? Ne kadar süredir sektörde yerinizi korumaya devam ediyorsunuz?
İsmim Vedat Mutay. Yaklaşık 2 senedir bu sektördeyim. Emekli olduktan sonra bu sektöre atıldım. Son zamanların en uygun işi olarak gördüğüm için işte son zamanlar daha rahat bir ortamda çalışmak için bu sektöre yöneldim. Biraz da insanların hem sağlığına dokunmak, işte yaptığımız iş gereği hem de kendi geleceğimiz için yaklaşık 2 senedir hizmet veriyorum.
Evet. Peki biz Bitki Demeti'ni biraz daha yakından tanımak istiyoruz. Neler yapıyor? Nasıl hizmetler sunuyorsunuz burada müşterilerinize?
Bitki Demeti özellikle baharatlar, kişisel bakım ürünleri tamamen bitkisel, besinsel destekleyiciler, bitkisel ekstratlar, tamamen bitkisel olan şampuanlarımız, bütün ürünler bitkisel olarak hizmet veriyoruz.
Evet. Özellikle merak ettiğim birkaç soru yöneltmek istiyorum sizlere. Eminim izleyicilerimiz de merak ediyordur. Sizin de bildiğiniz gibi artık kimyasal demeyelim, eczane ürünleri, yani ilaç kullanmak istemiyoruz. Bu saç dökülmesinde olsun veya cilt sorunlarımızda veya normal sağlıkla alakalı problemlerimizde de bitkisel ürünleri tercih etmeye başladık biz halk olarak. Ne kadar doğru? Gerçekten kesin çözüm alabiliyor muyuz?
Tabii son zamanlarda zaten halkımız gerçekten çok duyarlı, çok bilinçli. Malum tüm medyada duyuyoruz, görüyoruz kimyasal ürünlerin ne kadar zarar verdiğini. Halkımız da bilinçlen, yani eskisi gibi de gerçekten çok bilinçli. Onun için şifanın doğada olduğunu hissetmeye başladı. Onun için biz de hem bu konuda ilerleyerek daha iyi hizmet vermeye çalışıyoruz.
Evet, bu konuda ayrıca gelen müşterilerinize de sorunlarıyla birlikte onlara yardımcı olmaya çalışıyorsunuz. Hangi ürünün nasıl kullanılacağı konusunda da onlara yön veriyorsunuz aynı zamanda.
Şunu açıkça söyleyeyim, kesinlikle doktorculuk oynamıyoruz. Muhakkak bilgili sahibi olmak lazım. Onun için her hastalığın hangi otlarla şifa olduğunu falan araştırıyoruz. İşte eski kitaplar olsun, internet olsun. Mümkün olduğu kadar şifalı, ona faydalı olacak şey ürün vermeye çalışıyoruz.
Evet, aslında sizlere röportajdan önce de sormuştum ben bu soruyu. Yine sormak istiyorum. İzleyicilerimize de paylaşmak istiyorum bu bilgiyi. Bildiğiniz gibi aslında ben çok doğru buluyorum ama ne yazık ki şu anda toplumumuzda bu yasaklandı. Otların birleşimiyle oluşturulan bitkisel ilaçlar ne yazık ki yasaklandı. Peki siz bu konuya nasıl bakıyorsunuz? Doğru bir karar mı?
Eskiden malum tüm aktarlarımızda bu tip karışımlar yapılıyordu ama son zamanda çıkan yeni yasalara göre artık mümkün değil. Çok ağır cezaları var. Zaten diğer firmalar Üretim yapan firmalar bunu çok detaylı yaptığı için, hepsi ruhsatlı olduğu için biliyorsun biz Tarım Bakanlığı incelemesi altındayız. Artık hiçbir aktarımızın karışım yaptığına inanmıyorum. Ruhsatlı, tarihli, taze günlük ürünler vermeyi tercih ediyoruz.
Evet, bu konuda da fikirlerinizi de almış olduk sizlerin. Peki Eskişehir'de çok kısa bir dönemde kendi sektörünüzde lider bir konumda devam ediyorsunuz ve başarı elde etmiş durumdasınız Vedat Bey.
Teşekkür ederim.
Bu başarının sırrı nedir sizce?
Öncelikle temizliğe çok dikkat ediyoruz. Halkımızın en büyük isteği güven. O güveni sağladığımıza inanıyoruz. Yani gelişigüzel ürün vermiyoruz. Dediğim gibi gerçi yasa yeni çıktı ama biz bunu daha önce uygulamaya başladık. Tüm baharatlarımızın cam kavanozda.
Hı hı.
Bitkilerimiz tamamen kapalı, tarihli. O senenin ürünü. O şekilde güven elde etmiş
Bu da arkasından başarıyı da kaliteyi de kaçınılmaz hale getirmiş durumda.
getiriyor. Tercih edilen bir ortam oluyor.
Peki yeni projeler, yeni hedefler var mı? Şubeleşmek gibi özellikle.
Muhakkak var. Fakat piyasalar malum biraz durgun.
Ne yazık ki.
Ama hedefimiz tabii ki büyümek. Ama şu ortamda biraz askıya aldık. Ama en kısa sürede şubeleşmeyi düşünüyorum.
Zaman içerisinde Bitki Demeti'nin şubelerini görmeye başlayacağız.
İnşallah.
Peki yine ben birkaç ürün üzerinde durmak istiyorum. Çünkü hepsini kaleme alsak belki bu röportajı sonlandıramayız ama önemli olan birkaç ürün üzerinde durmak istiyorum.
Mümkün değil.
Günümüzde çok fazla artık bu moda haline gelmiş saç sorunları yaşıyoruz biliyorsunuz ki. Gerek saç ekim merkezleri bu konuda çözüm getirmeye çalışıyor, gerekse doktorlarla bunları sonuçlandırmaya çalışıyoruz. Bitkisel ürünler bu konuda ne kadar destek veriyor bizlere?
Şöyle söyleyeyim, zaten tüm eczanelerde de artık bütün şampuanlar bitkisel şampuanlara dönmeye başladılar.
Hı hı.
İşte reklamlarda görüyoruz. Bunları üreten firmalar zaten çok başarı elde etmiş firmalar. Halkımıza bilinçlendiği için kesinlikle hepsi bitkisele yöneldiler. Yani şöyle söyleyeyim, benim dükkanımın en çok satan ürünlerden bir tanesi de herhalde saç dökülmesiyle ilgili olsa gerek.
Bunları gönül rahatlığıyla kullanabiliriz.
Kesinlikle kullanılması. Hatta çok iddialı olarak da satabiliyorum.
Evet.
Yani
Aslında çok mantıklı bir açıklama çünkü normal olarak da biz saçı kimyasal olarak kullandığımız şampuanların sonucunda dökümle karşılaşıyoruz. Bitkisel ürünler kullanmak bu konuda bizlere kesin sonuç getiriyor.
kesin sonuç getirir.
Bu konuda içimiz rahat bir şekilde kullanabiliriz diyelim.
Kesinlikle kullanırız.
Peki biraz sektör sıkıntılarına yönelmek istiyorum. Siz ufak bir çıtlattınız. Biraz daha detaya girelim isterseniz. Her sektörde olduğu gibi sizlerin de sektöre yönelik sıkıntıları vardır. Neler düşünüyorsunuz?
Vallahi geçmişimiz çok eski. Yani Hiç anlam veremiyorum. Yani o kadar problemli olan bir sektörüz ama son zamanlarda bu kadar üzerimize gelinmesine hiç anlam veremiyorum. Yani kesinlikle hiçbir aktör arkadaşımızın doktorculuk oynadığını tahmin etmiyorum. Özellikle basa basa söylüyorum. Yıllardır bu işi yapan arkadaşlarımız var. Ama yeni çıkan uygulamalarda tabii ki çok güzel, daha sağlıklı ürünler satacağız. Daha kontrollü ürünler satacağız. Bu da halkımızın daha güvenli alışveriş yapmasına imkan sağlayacaktır.
Acaba bu bitkisel ürün, yani aktarcılara olan bakış açısı, olumsuz bakış açısı belki kendi meslektaşlarınızdan bir iki tanesinin doktorculuk demeyelim de yanlış bilgilerinden dolayı olmuş olabilir mi? Ya da buna nasıl çözüm getirebiliriz sizce?
Kesinlikle öyle düşünmüyorum. Muhakkak bir pasta var. Bu pastayı paylaşmak isteyenler var ama ağır basan daha güçlü çıkıyor.
Yine işin ehli kısmı.
Evet, ama biz de yavaş yavaş toparlanıyoruz. Derneğimiz var. Artık bir dernek altına toplanıyoruz inşallah. Kısa süre daha çok büyüyecek. Artık sesimizi duyurabileceğiz. Çünkü gerçekten çok eski bir geçmişimiz var. Yani bunu ortadan kaldırmamız mümkün değil.
Kesinlikle. Ve bunun korunması gerekiyor.
Kesinlikle.
Bu olumsuz önyargılardan da kesinlikle özellikle bu sektörün arınması gerekiyor.
Kesinlikle.
Çünkü aynı zamanda ne kadar bir bitki olarak da gözükse sağlığımıza hitap ediyorsunuz ve gerçekten doğru adımlarla hitap ediyorsunuz.
Kesinlikle.
Bu başarının da bence hakkının, değerinin bilinmesi gerekiyor. Sizin de dediğiniz gibi.
Tabii bilinçli yapmak bu işin herhalde en ince noktası olsa gerek.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum Vedat Bey.
Ben teşekkür ederim.
Bizlerle bu bilgileri paylaştığınız için, bitkisel ürünlerin de hayatımızda ne kadar aslında önemli bir yeri olduğunu izleyicilerimize de aktardığınız için. Buradan son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Şöyle söyleyeyim, önce hepsine teşekkür ediyorum. Tüm halkımıza teşekkür ediyorum. Ürünler muhakkak şifa amaçlıdır, muhakkak hastalık amaçlıdır ama güvendiği yerlerden alsınlar, daha temiz yerlerden alsınlar. Onun için herkese teşekkür ederim.
Biz de sizlere tekrar çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyorum Vedat Bey.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri bitki demetinden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor.